Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün Bed Wars oynuyoruz. 3. bölümündeyiz herhalde. Hoş geldin Ege. Ege var yanımda.
Şimdi de ben bir şey yapayım. Abi açılmıyor ya. Dur. Tamam. Ben de çekeceğim abi.
Aynen, Ege de çekecek.
Evet, başlatacağım ama bir dakika ya.
Oh be, düştüm.
Aferin.
Ege hangi takım olalım? Kırmızı mı olalım?
Bilmem ki.
Kırmızı olalım.
Lan dur, bir şey oldu.
Sen girdin mi bu odaya?
Yakıt vermiyor diyor ya.
Bu odaya girdin mi Ege?
Deli Ha? Odaya mı?
Ege bekle.
Girdim.
Şimdi Ege kırmızı takımı seç kanka.
Seçeyim dur.
Bunlar kırmızı.
Tamam.
Benim kaç puanım varmış? 200.
Kastı. Başlatıyorum.
Başlat Ege, sen de gir.
Çevir. Ha. Abi niye başlamıyorsun ya?
Yok, 6 ile ayarlamadın mı sen?
Aa, ha dur, başlamış zaten. Evet. Başlatıyorum.
Başlat kanka.
Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün yanımda Emirhan var. Merhaba Emirhan.
Merhaba Ege.
Evet.
Arkadaşlar ben de videoyum. Bugün ikimiz aynı yapıyoruz. Ege dün senin video gelmemişti değil mi?
Evet.
Aynen. Bugün gelir. Ege hatta bugün ikişer atalım değil mi?
Aynen. Arkadaşlar bugün bedava satayım dedim. Ya ilk kez deniyorum aslında.
Ya ilk kez denemiyor yani. Benim videolarımda denedi bayağı bir.
Hayır, kendi videomda ilk kez deniyorum.
Aynen, kendi videomda deniyorsun.
Ben açlıktan gebereceğim şimdi.
Ege'ye ben bir program kurdum. O başka bir Bandicam'la çekiyormuş.
İşte
Onunla da yapamadık, kasıyordu.
aynen arkadaşlar. Open Broadcast miydi? Neydi onun adı? Öyle program.
Open Broadcast diye. OBS yani.
Çok güzel İngilizce. <laughs> Neyse.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir program. Yani tavsiye ederim eğer video çekecekseniz. Abi adam bize gelmesin. Şu Ender Ejderhası'nın enerjisi, Ejderhası'nın tipine bak. Söyleyemedim. Tipi.
Arkadaşlar hangi serverdayım derseniz Legend Craft'tayız.
Aynen, çok güzel bir Türk serverı, hepinize öneririz.
Arkadaşlar yakında benim de serverım açılacak.
Evet. 20 abone olalım arkadaşlar. Ondan sonra artık server tanıtımlarına falan geçeriz.
Aynen. Arkadaşlar bir de hani bizim belki serverımız olacak. Ege'yi admin yapacağım. Olursa eğer.
Ha. Yok ben olmayayım ya, sevmem adminliği. Ya hiçbiri gelmedi bana. 5 tane geldi ama yeter mi ya?
Adam Türk müsün diye soruyor. Legend Craft TR. Server'ın adı.
<laughs>
Server adı Legend Craft TR. Bir Rusya'ya giriyoruz. Adam Türk müsünüz diyor. Ege adamdan beyin damarı fışkırıyor.
Abi. <laughs> Altına vanilya yapacağım. Ondan önce başka bir şey yapsana lan. Ben bir şey alamıyorum. Neyse size bırakayım Emirhan'dan. Sen misin şu? Sen misin? Ben
Ege 3 tane iron biriktir.
abi.
Ege bronz kaç tane var kanka?
Ha? Bronz mu? 2 tane var abi.
Ay silver diyorum, silver.
2 tane var ondan da. Abi neyse ben şu yukarı gidip bakayım da adamlar geliyor mu diye.
Ege yukarıdan gelmezler daha yapamıyorlar. Sen yukarıya boşuna çıkma. Gel item kas burada.
Abi yukarıdan yol yok.
Yapa koy o zaman.
Yok ki, sarmaşık yok. Ha, şurada var. Bak.
Arkadaşlar benim bir taktiğim var burada. Ege dün aynen videolarında hep öyle attık, kazandık.
Aynen. Emirhan'ın da kanalının linkini atacağım arkadaşlar. Ona da abone olursanız
Aynen ben de Ege'nin kanalını açacağım.
çekeriz video. Ya benim de 3 tane şey eksildi ya.
Şimdi ne yapalım? Ege senin abonelerin genellikle arkadaşlarından bazıları mı?
Yani kaç, 6 tanesi öyle ama.
Gerisi değil yani.
Aynen.
Ya arkadaş mı arkadaş her zaman dost yanında oluyor yani. Ege ben yukarıdan yol yapı koyayım. Ege sarmaşıkları kim kırdı aga?
Ben kırmadım ki. Ben geldiğimde öyleydi.
Vallahi
Kırılmıyor ki bak.
değişiyor o zaman, ben anlamadım.
Evet.
Şimdi şuradan yukarıya çıkıyoruz.
Abi sen yol yapmaya mı başladın?
Sonra şu.
Ne yapıyorsun?
Ege ben burayı build battle yaptım.
<laughs> Abi ne yapıyor lan adam?
Ben mi?
Ha adam.
Ne yapıyor kanka?
Abi adam ne yaptı?
Ne yaptı? Ege yukarıya yemek al gel. Blok al.
Tamam abi. Alayım yemeğe yetecek kadar. İki tane ekmek aldım.
Bir de balta al. Ay balta diyorum lan, kazma.
Kılıç alacağım. Tamam abi kazma alacağım. Birkaç iki tane daha lazım. Altın. Bir tane lazım.
Ege sen benim Süpermen uçuşumu gördün mü? Bak Ege geliyorum. Lülü. Uçamadı kuş.
Abi sen bir dakika. Tamam abi geliyorum şimdi. Ha sen dibimdeymişsin zaten. Abi ben yemek bir alayım. 3 bronzmuş. Tamam abi 5 tane aldım ben.
Ege blok aldın mı?
Ha?
Blok.
Almadım. Ha, tamam kazma yapacağım.
Kazma yap, blok al gel.
Kazma da aldım. Yemeğim var. Blok.
Yemek.
Aynen blokla şey yapacağım. Zırh lazım bir de. 3 silver olsun. Bir tane daha olsun silver. Abi
Ege al, iron atayım yukarıya al.
tamam abi.
Kanka yemek atsana.
Al. Şimdi ne yapayım ben abi? Blok yapacağım da ondan önce
Blok yap.
zırh yaptım abi. Dur blok.
Ege yol yaptım buradan, gel oradan. Hı.
Ben bir 20 tane şey yapayım da bronz yapacağım. 20 tane. 20 tane bronz lazım abi.
Kaç tane bronzun var?
6.
20 taneyle de yol yap.
80 tane bronzum olmuş olacak.
Allah lag oldu. Nasıl lag oldu arkadaşlar, gördünüz mü?
Abi ben de lag
Bloğu koydum. Vah yine oldu.
kendi videomdasın değil mi sen? Abi 20 tane olsun hemen.
Ege Süpermen gibi bizim yoldan suya atladım ya lan.
<laughs> Yalnız Ender Dragon'da hayvan gibi lag var abi.
Aynen ya, o işi bokladı.
<laughs> Şimdi bak,
Arkadaşlar eğer şu adam kimse artık yol yaparsa biz onları her türlü çak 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 çakacağız.
evet. 3 tane daha bronz kaldı abi. Ondan
Bunlar oynamayı bilmiyor. Oynamayı bilmiyor. Ege bana yol yap. Ver bakayım bronz biraz.
kendime bir yapayım da ondan
Ya tamam yol yapıyorum, kıracağız. Ondan sonra orada da kaynak olacak.
aynen. Tamam. Evet.
Kapat.
Blok alacağım.
Yaptım blok, ver bana hemen, ben seri şekilde giderim.
Bende blok olmayacak o zaman.
Tamam vereceğim sana biraz.
Bekle yapayım da.
8.
Yol yapacağım kanka zaten. Ege öyle tırt tırt yapacağına şifre tıkla, sağ tık mı sol tık mı anlamıyorum onu. Hemen seri bir şekilde veriyor hepsini.
Tamam. Bitti. 24 tane blok atıyorum. Atıyorum 24 tane.
Atsana.
Tamam.
Kazman var mıydı Ege?
Abi dur şuraya attım. Gel tekrar attım.
Kazman var mı Ege?
Var.
Ege.
Var var.
Yemek atsana biraz.
Abi git al kendin yap yemek ya. Bronz gerekiyor. Ya yeşiller Avrupa falan diyorlar. Biri sarı diyor, biri yeşil diyor. Ne oluyor ya?
Ege ben şuradan yapıyorum, bırak onu. Ege beni takip et. Takip ediyor musun Ege?
Takip etmiyorum. 10 tane 1005 tane elma alacağım.
Adam geliyor.
Ben ok yapmıyorum abi hiç. Tamam abi bekle. 5 tane oldu abi.
Ben de biraz yemek yapmak için.
Şimdi arkadaşlar öncelikle biz bir adaya yol yapacağız. Abi hangi adaya doğru yapacağız ilk? Sarıları mı yapacağız? Abi yeşilleri yapmışız hemen hemen. Yeşilleri yapalım mı Emirhan?
Bilmiyorum kanka.
Tamam abi yeşilleri yapalım.
Kanka ben biraz...
Abi bir dakika. Ya almamış mıyım lan? Sana mı attım ben?
Neyi?
6 tane, 12 tane şey yapacağım ya şimdi ben. Bronz lazım 12 tane.
Tamam.
6 tane kaldı. Kim ok atıyor abi?
Anlamadım.
Adamlar mı atıyor?
Ege altının var mı hiç bir tane?
5 tane var.
Versene bir tane.
AFK'yim. Sos General bizden mi ya? Hadi abi bir tane tamam abi.
Arkadaş.
Adamlara gideceğiz şimdi değil mi?
Tamam.
Aksiyon başlayacak. Tabii arkadaşlar da sıkılmıştır ya.
Aga adam geliyor.
Gelsin abi.
Düşürün düşürün.
10 silver istiyor lan. Oha, ok için 5 bronz istiyor, neyse.
Zaten sonsuzluk aldım mı ya?
Sonsuzluk mu? Ben sonsuzluklu almadım hiç. Sonsuzluk oldum mu veriyor mu?
Sonsuzluk oldum, bir tane oka istediğin kadar harcıyorum.
Oha.
Onu bilmiyor muydun?
Hayır. <laughs>
Öyle öğrenmiş oldum.
3 kalkmış lan. Ekmeği niye bıraktın? Geleyim mi?
Kanka bekle, ben bir yemek.
Geliyorum abi, bir sürü şey yaptım.
Ege yemek yapayım ben, bekle kanka. Şöyle yapalım hemen şuradan bir karnımızı doyurduk mu? Tamam. Ege onlara gidek mi?
Abi bekle, biraz daha blok yapmam lazım. 4 tane daha bronz lazım ya. 3 tane kaldı. 2, 1. A. Bunlar niye kayboluyor ya? Bir tane daha kaldı. Aa, donda.
Ha, vurma, vurma. Allah. Vuruyorlar da Ege. Ha.
Bekle abi. Ben şimdi blok alıp geliyorum.
Allah nereden vurdun lan?
40 tane aldım.
Ege geliyor.
Kim?
Adam.
Nereden? Ha,
Okluyor.
abi hani
Okluyor şuradan bak.
görüyorum abi 5 tane.
Aha öldü. Onun eşyalarını almak lazım.
Al koş.
Koştum aldım. Allah düştüm ya.
Niye?
Biriniz gelmiyorsunuz aga.
Ben daha ok yapacağım.
Ya aga oka taktım ben patlatacağım diyorum. Ha, adamlar gelir böyle.
Tamam abi al.
Sıçarlar ağzımıza. Aha, onu düşürdüm. Seni de düşürürüm ben. Sende sıkıntı yok. Aga. Biz gittik.
Ok attım. Neyse bırak, bir şey olmaz. Adamlar nerede?
Ama vuruyorlar ya.
Ben direkt koşuyorum abi adamlara.
Ege TNT'n var mı? TNT'n yoksa gelme boşuna.
Geleceğim geleceğim.
Ege öleceğim boşuna. TNT patlatılmıyor yatakla. Ha, öldün değil mi?
Hayır.
TNT'n var mı?
Adamların yataklarını kıracağım Emre. Adamların yataklarını kırdım.
Kırdın mı?
Evet.
Ha, kazmayla kırılıyor mu yataklar?
Şu anda. Lan kılıcım gidiyor. Evet, her şeyle kırılıyor.
Ben TNT ile diye biliyordum.
Abi burada bir kişi var mı? Burası ne? Hangi takım lan? Mavi mi yeşil?
Ya atmayın ok ya. Atmayın ok.
Ha, dur adam. Lan.
Atmayın.
Adama arkadan uçacağım kanka.
Aga gitme artık Beyze. Oradan.
Bunlar yeşillermiş.
Tamam.
Aa, bir dakika.
Of.
25 tane silver'ım oldu.
Bekle Ege, geliyorum.
25 tane silver'ım var ya. Abi şimdi ben ne yapsam ya? Şuradan yiyecek yapacağım abi biraz.
Geldim Ege.
Oğlum bir sürü bronzum var.
Al.
57 tane yaptım.
Vallahi de.
Vallahi al, atayım mı sana?
Ben öteki base'deyim. Ha.
29 tane attım al.
Tamam.
Lan maviler bize geliyor. Abi ben şuraya direkt bir yol yapayım.
Tamam iyi yap. Kanka ama düşürürler, yapma yapma. Düşürürler.
Niye?
Düşürürler ondan.
Kimse ok atmıyor abi. Atıyorlar. Ya da abi ben şey yapacağım şimdi ya.
Tamam.
Kendi bir base'imize bir gideyim ben. Kendi base'ime. <laughs> Adam beni düşman sandı abi.
<laughs>
Şimdi şuradaki yere yol yapacağım.
Ben de öyle kaç sefer şey oldum biliyor musun? Korkuyor ama insan ha, değil mi?
Evet.
Ben açacakmışlar gibi korktum geçenlerde var ya.
Tam ok atıyor.
Bir baktım bizim adammış. Dedim bizim adam böyle seti nasıl yaptı? Bir baktım çalıyor bizden.
Adamlar oraya gitti abi. Aa vurdum mu birini? Aa attım lan.
Ege kanka biraz sesin kısan, acayip geliyor.
İzleyiciler var ya. Sesimin kısık gelmesi.
Ha, biraz yavaş konuş. Vardım çok fazla geliyor.
<laughs> Evet.
Ege bir yol yapıyor. Gel tabi kırdığımız takıma. Kırdığımız takıma gel, sarılara gidelim oradan. Gel.
Tam ok atıyor ama ya. Geliyorum.
Aga şu suyu kapatalım mı? Kapat. Aga geliyor ya.
Tamam abi geldim ben.
Buradan yol yapıp gidelim mi kırıp? Aga oklarım var. Bekle gidelim. Aa geliyor, geri çık.
Abi adamda hiçbir şey yok yalnız.
Ondan sessiz atmasın bizi.
Gidiyorum ben.
Bekle.
Sarılara yürü.
Gel şu takıma. Ben şu takıma, sen o takıma.
Ege bunların yokmuş zaten yana.
Hı.
Ver yedim. Ver yedim. Baka yedim. Baka.
Geldim abi.
Kırdın mı?
Kırıyorum.
Kır.
Kırdım. Kırdım abi.
Tamam. Arkandaki adamı kesiyorum ben. Kestim. Onu da kestik mi? GG arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Aynen arkadaşlar.
Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.